Arshavin, birçok futbolsever için radardaki bir hedef gibiydi. Neredeyse 30 yaşındayken üst düzey bir lige adım attı ama hala harika bir çocuk gibi görünüyordu. İnsanları alışılmadık bir şekilde büyüledi. Tuhaf, karizmatik ve kışkırtıcı bir karakterdi. Sanki her türlü çılgınlığı kendine çekiyordu. Olağanüstü üst düzey performanslardan, çılgın kazalara, son dakika sansasyonel transferlere ve hatta Rus aristokratlarının iadesini talep etmesine kadar. Arshavin, futbolun en büyük bilmecelerinden biri, gerçek bir kült kahramanı haline geldi. Ve bugün, nihayet şu soruyu yanıtlayacağız. Andrey Arshavin'i bu kadar özel yapan neydi? Hiç şüphe yok ki, Arshavin'in oldukça çalkantılı bir çocukluk geçirdiği kimseyi şaşırtmaz. Çok erken yaşlarda, ebeveynleri boşandı ve Arshavin bir şekilde annesiyle yaşamaya gönderildi. Ancak annesinin onunla pek ilgilenmediği, Arshavin'in küçük ve dar bir oturma odasında yerde uyuduğu söylenir. Bu durum, elbette okul hayatına da yansıdı. Çok zeki olmasına rağmen Arshavin sürekli başını belaya sokuyordu. Öyle ki, bir gün beklediğinden daha düşük bir not aldığını görünce, not çizelgesini çalıp ikiye böldü. Tahmin edebileceğiniz gibi, bu olay onun okuldan atılmasına yol açtı. Tüm bu öfke dolu durumdan tek kaçışı futboldu. Ve neyse ki babası bunu anladı. Kendisinin amatör bir futbolcu olması sayesinde, sonunda Arshavin'i annesinden aldı ve onu bir futbol akademisine yazdırdı. Bu akademi, 12 yaşındayken katıldığı Zenit St. Petersburg'dan başkası değildi. Bir gün, her şey neredeyse mahvoluyordu. Antrenmana gitmek için, caddeden karşı karşıya geçerken aniden bir araba çarptı ve Arshavin 10 metre ileriye fırladı. Sürücü olay yerinden kaçtı ve onu orada çaresiz bir şekilde bıraktı. Neyse ki, mucizevi bir şekilde hafif yaralarla kurtuldu. Tüm bu kargaşaya rağmen, futbol kariyeri oldukça düzgün ilerliyordu. Zenit'in altyapısında 10 yıl boyunca kaldı ve ardından ilk maçına çıktı. İlginçtir ki, bu ilk maç bir İngiliz ekibine karşıydı. Zenit, Intertoto Kupası'nda Bradford City ile karşılaşıyordu. Ve elbette, Bradford City'nin bu turnuvaya nasıl katılmayı başardığını soracağınızdan emin olduğum için hemen açıklayayım. 2000 yılına gelindiğinde, Intertoto Kupası artık önemini yitirmişti. Öyle ki, bir İtalyan kulübü turnuvadan çekildi ve yerini dolduracak bir takım bulamadılar. Son bir umutla Bradford City başvuruda bulundu ve organizatörler, neden olmasın, diye düşündü. Böylece, son yüzyılda yalnızca 2 sezon 1. Lig'de oynamış olan Bradford City, bir sezonluğuna kendilerini Avrupa'nın devlerinden biri gibi gösterebildi. Neyse, Arshavin'e geri dönelim. İlk maçından sadece 2 yıl sonra, zaten ligin en iyi orta saha oyuncularından biri olmuştu. Bu, Zenit'in bugünkü dev bir kulüp olmadığı dönemde daha da etkileyici bir başarıydı.
O zamanlar Zenit, yalnızca bir kez lig şampiyonu olmuştu ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Moskova dışındaki bir kulüp, bu başarıyı yalnızca bir kez tekrarlayabilmişti. Durum o kadar tuhaftı ki, Zenit'in teknik direktörü ligin başkent kulüplerinin lehine manipüle edildiğine inanarak, Zenit bir daha asla ligi kazanamayacak diyordu. Ancak Arshavin ve Kerzakov aynı fikirde değildi. 2003'te şampiyonluğa sadece 3 puan uzak kaldıktan sonra, Arshavin 2004'te ligin en çok asist yapan oyuncusu olarak zirveye çıktı ve takıma umut aşılamaya başladı. Bu umut, yaklaşık 300 milyar dolar değerindeki enerji devi Gazprom'un kulübün büyük bir kısmını satın almasıyla daha da büyüdü. Bir anda, Zenit Avrupa'nın en zengin kulüplerinden biri haline geldi ve başkent kulüpleri gerçek bir tekelin ne olduğunu görmeye hazırlanıyordu. Ancak Kerzakov ayrıldı ve takım büyük bir darbe aldı. Bu durum 2 sezon boyunca devam etti. Yine de Arshavin mükemmel performans sergiliyordu. Bu dönemde ligin en iyi oyuncusu seçildi ve yaklaşık 50 gole doğrudan katkı sağladı. Tek ihtiyacı olan şey, yeni bir partnerdi. Sonunda Pogrebnyak geldi ve Arshavin'i daha da ileri taşıdı. Arshavin, sezonu neredeyse oynadığı her maçta bir gole katkı yaparak 25 gol katkısıyla tamamladı. Ve böylece Zenit, nihayet Rusya şampiyonu oldu. Moskova'nın 12 yıllık egemenliği sona erdi. Pogrebnyak ile birlikte Arshavin, UEFA Kupası'nı fethetme yolunda bir maceraya atıldı. Ve bu yolculukta Marsilya, Leverkusen ve Bayern gibi takımları yendiler. Maçın adamı ödüllerini ise ya Arshavin ya da Pogrebnyak kazandı. Ancak finalde Arshavin, partneri olmadan sahaya çıkmak zorundaydı. Zenit tamamen ona bağlıydı ve Arshavin, Rangers'a karşı tek golün asistini yaparak kulüp tarihindeki ilk Avrupa şampiyonluğunu kazandırdı. Daha birkaç yıl önce lig şampiyonu olmaları bile imkansız görünürken, Zenit şimdi Avrupa'nın zirvesindeydi. Bu başarının ardından Arshavin, ilk uluslararası turnuvası için Rusya milli takımına çağrıldı. Ancak bir sorun vardı. 2 maçlık bir ceza almıştı. Onun yokluğunda İspanya, Rusya'yı ezdi geçti ve takım Yunanistan'ı zar zor geçerek ayakta kalmayı başardı. İsveç'e karşı oynanan maç, Rusya için adeta bir ölüm kalım savaşıydı. Arshavin, ilk golde fırsat yaratıp ikinci golü bizzat atarak Rusya'yı çeyrek finale taşıdı. Ne yazık ki kader onlara pek nazik davranmadı ve çeyrek finaldeki rakipleri Hollanda oldu. Buna rağmen, bu maç Avrupa Şampiyonası tarihindeki en unutulmaz ve en kaliteli maçlardan biri haline geldi. Rusya öne geçti. Ancak son dakikalarda üstünlüğü kaybetti. Derler ki uzatma dakikaları kahramanlık anları içindir ve Arshavin kahraman oldu.
4 dakikada 2 golle Rusya'yı yarı finale taşıdı ve turnuvanın yıldızı olarak 15 dakikalık şöhret kazandı. Ancak bir sonraki maçta Rusya geleceğin şampiyonu İspanya'ya yenildi. Buna rağmen Arshavin turnuvanın yıldızıydı ve tüm Avrupa bu bilinmeyen Rus oyuncunun ne kadar inanılmaz olduğundan bahsediyordu. Performansı hakkında sorulan bir soruya ise Arshavin şöyle yanıt verdi. Dürüst olmak gerekirse daha iyi maçlar oynadım. Bu noktada birçok kulüp onunla ilgilenmeye başlamıştı. Ancak günler geçiyor. Gazeteler herhangi bir transfer anlaşmasına dair bir işaret göstermiyordu. Bu yüzden Arshavin Zenit'te kaldı. Sezona iyi bir başlangıç yaptı ve Zenit, sürpriz bir şekilde Manchester United'ı yenerek UEFA Süper Kupası'nı kazandı. Yine de, sonraki 6 ay önceki kadar görkemli değildi. Ocak ayına gelindiğinde transferine olan ilgi yeniden alevlendi ve kimse bilmiyordu ki, bu futbol tarihinin en çılgın transfer destanlarından birine dönüşecekti. Arsene Wenger, uzun süredir Arshavin'in farkındaydı. Sonuçta, Wenger'in yetenek keşfetmesiyle tanınmasının bir nedeni var. Ancak bir sorun vardı. Zenit'in istediği ücret artık ciddi şekilde artmıştı. 15 milyon pound talep ediyorlardı. Eğer 14 milyon olsaydı, belki sorun olmazdı. Ama yalnızca 1 milyon fazlası, bu transferi kulüp tarihinin en pahalı ve muhtemelen en büyük oyuncusu olan Thierry Henry'den daha yüksek bir seviyeye taşıyacaktı. Bu nedenle Arsenal kararsızdı. Transfer piyasasının son haftalarında Arsenal yavaş yavaş geri adım atmaya başladı. Son güne gelindiğinde masadaki teklif değeri 13,8 milyon pound'tu. Ancak gece yarısı yaklaştıkça hiçbir şeyin tamamlanamayacağı anlaşılıyordu. İşte o an, belki de en beklenmedik olay gerçekleşti. Londra, kulüplerin işlerini yürütememesine neden olan korkunç bir kar fırtınasına yakalanmıştı. Durum o kadar sıra dışıydı ki federasyon saati geri aldı ve transfer piyasasını bir gün daha uzattı. Olan biteni anlamanız için size Denis Laçır'ı tanıtmam gerekiyor. Arshavin'in menajeriydi ve futbolculuk geçmişine sahipti. Ayrıca Arshavin'in yaşadığı travmaya benzer bir deneyimi paylaşmıştı. Kariyeri, geçirdiği ciddi bir trafik kazasının ardından çökmüştü. Ama asıl ilginç olan, Laçır'ın İngiltere'de kuzeni vardı. Bu kuzeni, Phil Smith adında bir futbol menajeriyle futbol oynuyordu. Phil'in kardeşi John Smith ise Arsenal'le güçlü bağlantılara sahipti. Bu iki adam tam anlamıyla ya hep ya hiç tarzı insanlardı. John, anlaşmanın bozulduğunu görünce Denis'i aradı ve ona şu talimatı verdi. Arshavin'i Londra'ya getir ve kimsenin bundan haberi olmasın. Arshavin otel odasından ayrılmamalıydı. Hepsi uyuyup kaldı ve sabah uyandıklarında medya tam bir çılgınlık içindeydi. Zenit'ten öfkeli telefonlar geliyordu.
Arshavin'i gizlice ülke dışına çıkardıkları için çılgındılar. Gazeteler çoktan otelin önünde telefonla konuşurken görülen Arshavin'in fotoğraflarıyla doluydu. Her şey karmakarışıktı ve şimdi anlaşmanın tamamlanması gerekiyordu. Transferin bitimine yalnızca birkaç saat kalmıştı ve tam bu sırada Arsenal taraftarı olan John Smith, "Biliyor musunuz? Eğer siz yapmayacaksanız ben yapacağım," dedi ve kendi cebinden 1,2 milyon pound ekleyerek farkı kapattı. Sakın bu parayı John'un kolayca ödeyebileceğini düşünmeyin. Bu transferin gerçekleşmesi için gerçekten her şeyi riske atıyordu. Daha komik olan ise Arsenal CEO'su Ivan Gazidis, John'u arayıp bu paranın nereden geldiğini sorduğunda, John'un durumu itiraf etmesi oldu. Gazidis bir an sessiz kaldı. Ardından sadece tamam dedi ve telefonu kapattı. Ne bir teşekkür etti ne de başka bir şey söyledi. O sırada transfer sezonunun kapanmasına yalnızca 20 dakika kalmıştı ve Ruslardan ısrarla bir faks onayı alınması gerekiyordu. Ancak John ne kadar faks gönderse de Zenit'in faks cihazına ulaşmıyordu. Görünüşe göre Zenit'in faks makinesi bozuktu. Bu hikayeyi daha önce duymadığınızı tahmin ediyorum. John, Big Ben'in hemen yanındaki bir ofiste, bir grup yöneticiyle otururken soğuk terler döküyordu. Nihayet faks ulaştığında, "Aman tanrım, başardık," dedikten sonra transfer sezonu kapandı. Anlaşma, transfer sezonunun kapanmasından yalnızca 4 saniye önce dosyalanmıştı. Arsenal tarihinin en unutulmaz son dakika transferlerinden birini yapmıştı. Arshavin Arsenal'a harika bir başlangıç yaptı. Blackburn'e karşı inanılmaz bir gol atarak başladı ve hızla asistler üretmeye başladı. Çoğu taraftar kısa sürede ona hayran kaldı. Mayıs ayına geldiğinde her 61 dakikada bir gole katkı yapıyordu ki, bu gerçek anlamda dünya çapında bir performanstı. Eğer tutarlı performanslardan ziyade efsanevi bireysel maçları seven biriyseniz, endişelenmeyin. Çünkü Premier Lig kariyerinin yalnızca 8. maçında Arshavin, kelimenin tam anlamıyla kimsenin asla unutamayacağı bir gösteri sergiledi. Bu ifade sıkça kullanılır ama bu kez tamamen haklı bir gerekçe var. Ama bu sefer gerçekti. Arsenal, Liverpool ile karşılaşıyordu ve Wenger, yeni transferini sahaya sürmeye karar verdi. Bu güven, o gece müthiş bir karara dönüştü. Arshavin o gece adeta sihirli, agresif ve ölümcül bir oyuncu gibi oynadı. Bir futbolcu bu kadar etkileyici olabilir miydi? İlk 30 dakika oldukça sessiz geçti ve Liverpool maçı domine ediyordu. Ancak Nasri, Mascherano'yu oyundan düşürdü, topu kaptı, Fabregas'a verdi ve Fabregas da Arshavin'e kolay bir gol pozisyonu hazırladı. İkinci yarının başı Arsenal için felaket gibiydi. Liverpool, 11 dakikada 2 gol bularak öne geçti. Ama sonra Arshavin'in aynı şeyi yapabileceğini gösterme zamanı geldi.
Kendine has fırsatçı tarzıyla Jamie Carragher'ın kötü pasını kaptı ve topu anında filelere yollayarak tüm stadyuma susmalarını söyledi. Onlar konuşamadan, Arshavin zaten bir gol daha atmış ve Aurelio'nun topu kötü şekilde uzaklaştırmasıyla Arsenal'i 3 dakika içinde öne geçirmişti. Suratında, hayatının maçını oynadığını görebiliyordunuz. Üç parmağını kaldırarak tribüne mesajını verdi. Ama hala maç bitmemişti. Torres, bir golle skoru tekrar eşitledi ve maç 3-3'e geldi. Ancak son dakikalarda Arsenal bir kontra atak şansı yakaladı. İşte o an, Arshavin adeta Speedy Gonzales gibiydi. Arbeloa'yı toz içinde bıraktı ve topu filelere yollayarak kendi gol sayısını 4'e çıkardı. Ne yazık ki Arsenal, uzatma dakikalarında yediği bir golle 3 puanı kaçırdı. Ancak dürüst olmak gerekirse, Arshavin pek üzgün görünmüyordu. Daha önce Anfield'de yalnızca bir oyuncu hat-trick yapabilmişti ve o bir şekilde 4 gol atmayı başarmıştı. Bu tekrar edilmesi mümkün olmayan bir performanstı. Wenger'e bu maç sorulduğunda, böyle bir şey yapmasını beklemiyordum dedi. Her şeye rağmen bu hem bir nimet hem de bir lanetti. Arshavin'in son dönemdeki formu zaten sürdürülmesi zor bir seviyedeydi. Ama bu performansı geçmek imkansızdı. Yine de bir süre iyi bir performans sergilemeyi başardı. Ta ki Aralık ayına kadar. Arshavin, 21 maçta 8 gol ve 5 asistlik bir performans sergilemişti. Bu oldukça etkileyiciydi çünkü sık sık yedek kulübesinde oturuyor ve doğal pozisyonu olan ikinci forvet yerine kanatlarda derin bir rol oynuyordu. Onun doğru zamanda doğru yerde olma yeteneği bu kadar barizken, neden bu kadar derin oynatıldığını anlamak zor. Bu yeteneğinin boşa gitmesi yazık oldu. Ancak her şeye rağmen işler hızla kötüye gitmeye başladı. İlk olarak Rusya, Dünya Kupası'na katılmaya hak kazanamadı. Ardından Wenger'le ilişkisi bozuldu. Wenger, Arshavin'in fazla kilolu olduğunu ve tamamen tembel davrandığını söyledi. Üstüne bir sakatlık geldi ve tüm bunlar, bir belgeselde Dünya Kupası'na katılamadan önce Arshavin'in takım arkadaşlarıyla gece dışarı çıktığını göstermesiyle doruğa ulaştı. Bu durum özellikle kötü görünüyordu çünkü o mağlubiyetin ardından basına, kazandığımızda bu bir takım başarısı ama kaybettiğimizde suç hep benim oluyor demişti. Oldukça ironik, değil mi? Sezon sonunda herkes onu tembel, başarısız bir futbolcu olarak görmeye başlamıştı. Zor zamanlardı. İkinci sezonunda neredeyse hiçbir maçta 90 dakika forma giymedi. Bu onun istatistiklerini düşündüğünüzde oldukça sert bir durumdu. 10 gol ve 18 asistle neredeyse ligin en çok asist yapan oyuncusu olacaktı. Birkaç dakika fazlasıyla bunu başarabilirdi. Ancak Arshavin'in aşırı alaycı ve kışkırtıcı kişiliği taraftarlar için ilgi çekici bir karakter yaratırken, perde arkasında kaosa neden oluyordu. Söylentilere göre, takım arkadaşları tarafından dışlanmıştı ve Wenger onu hiç tolere edemiyordu.
Böylece Arsenal'deki 3. sezonunun başında, Arshavin her zamankinden daha motivasyonsuz görünüyordu ve kimse bu durumu düzeltmekle ilgilenmiyordu. İlk olarak onu yedek takıma gönderdiler. Sonrasında Arshavin, Zenit'e kiralık olarak gönderildi ama burada pek fazla etkileyici bir performans sergileyemedi. Euro 2012'de 3 maçta 3 asist yaparak turnuvanın en çok asist yapan oyuncusu oldu. Ancak takımın erken bir şekilde turnuvadan elenmesi Rus taraftarları pek tatmin etmedi. Özellikle Arshavin'in eğer beklentilerinizi karşılamadıysak, bu sizin hatanız, bizim değil. Şikayet etmenin sonuçları değiştirmeyeceğini bilin şeklinde söylediği sözler, Rusya'daki taraftarları pek sevindirmedi. Hatta Gazprom'un yöneticilerinden biri, Arshavin'in vatandaşlığının iptal edilmesini ve ülkeden gönderilmesini talep etti. Belki bu biraz fazla oldu. Kim bilir? Yine de Arshavin, canlı yayında özür dilemek zorunda kaldı ki bu önemli bir gelişmeydi. Buradan sonra işler tamamen kötüye gitmeye başladı. Kiralık sözleşmesi bitince Arshavin, Arsenal'e geri döndü ama orada artık hoş karşılanmadığı belliydi. Bir sezon daha geçirdikten sonra bedelsiz bir transferle Zenit'e geri döndü. Ama artık kulüp çok farklıydı. Hulk ve Axel Witsel gibi oyuncuları kadrosuna katan büyük yatırımlar yapılmıştı. Spalletti ona takımda iyi bir rol bulmayı başardı ama sezon ortasında takımın başına Villa Boas geçti ve Arshavin bir kez daha gözden düşmüş oldu. Hatta onu emekliye ayrılmaya ve teknik ekipte çalışmaya davet ettiler. Ancak Arshavin Krasnodar'a gitmeye karar verdi. Orada Hulk'ın şampiyonu olma çabalarına katıldı. Ama bu Arshavin için kötü bir hamle oldu. 35 yaşına geldiğinde, bitti diyerek Kazakistan'a transfer oldu. Burada, ilk yılında ligin en iyi oyuncusu ödülünü kazanarak ligin en iyisi oldu ve 3 yıl boyunca 3 kupa kazandı. Sonunda futbolu bırakmaya karar verdi. Arshavin belki de futbolun en büyük gizemlerinden biriydi. Kimse onun beklenenden fazla mı performans sergilendiğini, yoksa yeteneklerini boşa mı harcadığı konusunda net bir şey söyleyemedi. Ama bir şey kesin, birkaç ay içinde Arshavin taraftarların favorisi ve bir efsane haline gelmeyi başardı.